الشارع ملان ما شاء الله.
لسه عم بصوروا.
چرا اینقدر راه می‌ری؟ یه جا بشین.
ايش فيك بعروس؟
ببینید ببین اینجا دارم فیلم برداری می‌کنم. نگاه کن.
أي أداة.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti arabaya binerek gidiyor ve muhteşem görüntüleri ortaya çıkmış oluyor. Evet arkadaşlar, sizler için bugün setten gelen muhteşem videoları paylaşmış oldum. Ve bu videomuzda da HanKer çifti arabaya binerek bakalım nereye gidiyormuş. Sen Çal Kapımı dizisinin kırk altıncı bölüm ve kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmış olduk. Hoşça kalın.